Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün yılbaşı ağacı yapacağız. Ve
Bugün yılbaşı ağacı kuruyoruz.
yanımda bugün Mina var. Ve yanımda da babam var.
<laughs> Yanımda bugün Mina var, bir de bak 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 nasıl sarıyor. Allah'ım.
Böyle üç parça halinde şurada süslerimiz var. Bunları birleştireceğiz ve dallarını açıp süsleri takacağız. Yade ne yapıyorsun? Şimdi böyle taktık. Yavaştan açıyoruz. Böyle eşyalarımız var.
Evet, bunlar yılbaşı ağacından.
Yade konuşması olmaz. Nasıl hissediyorsunuz?
Hissetmiyoruz.
Hissetmiyoruz dişi.
Ne diyorsun çocuğum?
Yiyeceğim ya, yiyeceğim ya. Ya de yani demek istediğim şeydi.
Bela bela bela.
Mutlu musun, üzgün müsün, heyecanlı mısın? Nasılsın?
Anne çok güzel.
Arkadaşlar şimdi süslerimiz...
Yılbaşı ağacı yapıyoruz. Yılbaşı ağacı yapıyoruz. Yılbaşı ağacı yapıyoruz. Yılbaşı ağacı yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi süslerimizi...
Yılbaşı ağacı yapıyoruz. Yılbaşı ağacı yapıyoruz.
Şimdi süslerimiz...
Yılbaşı ağacı yapıyoruz. Yılbaşı ağacı.
Arkadaşlar şimdi süslerimizi ağaca takacağız.
Yılbaşı ağacı yapıyoruz. Hayır. Yılbaşı ağacı yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Yade yıldızı takacak.
Boşluğuna geldi.
Yade taktı.
Tut. Bastır. Bastır.
Wow. <laughs>
Geç önünde bir poz ver bakalım yerde. Güzel oldu mu?
Hadi poz ver. Arkadaşlar ağacımızın son hali bu oldu. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha evet, kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın, değil mi Yade?
Evet. Ve yılbaşı ağacımız hazır. Dur Mina.
Nasıl olmuş yorumlarda yazın.